Evet değerli bir sıfır iki VARYİNE ailesi, on dört Ocak Çarşamba iddaa tahminleriyle karşınızdayız değerli dostlar. Yasal uyarılarımızı yapalım. Ee, burada yer alan bütün fikirler şahsi fikrimdir. Kafanıza yatıyorsa değerlendirin. Son kararı yine sizler verirsiniz. on üç Ocak pek iyi değildik. Bugün dört maç analizi, dört ideal tercihi, dört de yüksek oran tercihini sizlere sunacağız değerli dostlar. Kanala abone değilseniz lütfen bir abone olun. Yok böyle oranlar, yüksek oranlar denemesi çarşambadan dedik. İlk maçımızla başlıyoruz. Wolfsburg São Paulo maçı arkadaşlar, on dört Ocak Çarşamba sekiz otuzda. Bu mücadelede e, en son sekiz bir Bayern Münih hezimeti yaşayan bir Wolfsburg vardı. Alt sıralara doğru gerilediler. São Paulo'da yine son sıralarda zorlu bir maç. İki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var, ideal tercihimiz. Yüksek oran tercih. üç yetmiş bir orandan maç sonu bir ve karşılıklı gol var seçeneğini sizlere öneriyorum. İdealden karşılıklı gol var. Sürprizde de bir ve var seçeneğini siz değerli dostlarımıza öneriyoruz. Evet. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz değerli dostlar. Napoli Parma. En son iki iki Inter'le berabere kalan bir Napoli vardı. En son bir iki Lecce'yi yenen bir Parma vardı. Yine güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Napoli cephesinin burada hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı bir seçeneğini bir altmış yedi gibi bir orandan sizlere öneriyoruz. Evet, diğer bir seçenek ise, e, Napoli'nin ilk yarı atabileceği iki gol. Çok riskli ama denenebilir. İlk yarı bir ve bir buçuk üst seçeneğini riskli tercih olarak siz değerli dostlarımıza öneriyoruz değerli dostlar. Üçüncü mücadelemize geçiyoruz. Real Betis Elche. Burada çok zevkli bir maç bekliyorum. İspanya Kral Kupası'nda yirmi üç saatinde oynanacak maçta Betis'in ağır basacağını düşünüyorum. Elche'nin deplasman performansı malum. Zevkli bir maç olacaktır. İlk tercihimiz burada. İdeal, ilk yarı bir buçuk üst, ilk yarı iki gol bekliyorum değerli dostlar.
İkinci tercihimiz ise ilk yarı bir ve bir buçuk üst dört orandan. Bu da riskli tercih. Real Betis'in ben bu maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk üst idealden, ilk yarı bir ve bir buçuk üstte dört orandan sürprizden değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Son maçımız Chelsea Arsenal. Evet, ben burada bir Arsenal galibiyeti sizlere önereceğim. Maç sonu iki normal tercih. Diğer bir tercihimiz riskli tercih ise maç sonu iki ve üç buçuk altı olacak değerli dostlar. İkinci riskli tercihimiz de bu. Maç sonu ikinin oranı iki küsür. iki ve üç buçuk altının oranı da üçe yakın değerlendirebilirsiniz. Evet değerli dostlar, WhatsApp grubumuza katılmak için iletişim numaramızdan bize ulaşabileceğinizi tekrardan hatırlatalım. Sizlerden bir abonelik desteği istiyoruz. Gerçekten bu bizim için çok önemli. Abone olarak bize videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Tercihlerimizi tekrardan hatırlatalım sizler için. Tercihlerimizi tekrardan hatırlatmadan bir sıfır iki var yine ücretsiz Telegram grubumuzda dün üçte iki canlı isabet oranı sağladık. WhatsApp gruplarımız canlıdan güzel gidiyor. WhatsApp gruplarımıza gelin dostlar. Canlıdan iki orandan aşağı yok. Ücretsiz Telegram grubunda da bir sıfır iki var yine yorumlara linkini bırakacağım. Her gün canlı tahminler veriyoruz. bir sıfır iki var yine de kalın değerli dostlar. Kanala bir abone olup bir de beğeni bırakırsanız seviniriz. Herkese iyi haftalar, bol şanslar diliyorum.